Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda takım incelemeleri videomuz serimizin devam videosu olan Beşiktaş incelemesiyle sizlerle birlikteyim. Az evvelki cümle içinde kusura bakmayın bu arada. Beşiktaş incelemesine az sonra geçiyorum. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatıyorum. Eğer video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız yine mutlu olurum diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihler yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir, F M yirmi ikinin başlangıç ekranındayız. Beşiktaş'ın kaptanları Atiba Hutchinson ve Necip Uysal olarak gözükmekte. Beşiktaş'ın mali durumuna geldiğimizde dört milyon sekiz yüz bin euroluk bir transfer bütçesi varken elli beş milyon altı yüz doksan yedi bin euroluk bir maaş bütçesi var. Taahhüt edilen maaş bütçesi elli beş milyon sekiz yüz elli üç bin euro olarak belirlenmiş Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın şöyle bir kadrosuna bakalım istiyorum hızlıdan. Hemen en değerli oyuncusu tabii ki Miralem Pjanic olduğunu birçoğunuz biliyordur, tahmin ediyordur zaten. Miralem Pjanic takımın en iyi oyuncusu. Miralem Pjanic'i zaten anlatmaya gerek yok. Barcelona altyapısı olan, daha doğrusu Barcelona geçmişi olan Olimpik Lyon, Roma, Juventus gibi kulüplerde oynamış çok çok büyük bir oyuncu. Beşiktaş'a da zaten geldiği günden beri etkisini gösterdi. Miralem Pjanic'in yetenek puanı yüz elli dokuz seviyelerinde, yüz altmış dokuza kadar ulaşması bekleniyor. Ama şu andan itibaren ulaşması çok zor. Ama Beşiktaş'ın beyni Miralem Pjanic. Pjanic'ten sonra Rachid Ghezzal var. Rachid Ghezzal bildiğiniz üzere kiralıktı geçen sezon. Bu sezon Beşiktaş üç milyon euro ödeyip onun bonservisini aldı. Onu da şimdi şöyle sıralayacak olursak yetenek puanı olarak, şimdiki yetenek puanı olarak sıralayacak olursak, ee, nerede Rachid Ghezzal? Rachid Ghezzal yüz kırk yetenek puanıyla karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'in asist krallarından bir tanesiydi. Burada tabii sekiz gol kaç asist olduğu söylenmiyor. Rachid Ghezzal'ın on beş on altı asist civarında yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal da yine Beşiktaş'ın taşıyıcı kolonlarından. Alex Teixeira, Alex Teixeira da yine kariyerinde beklenen sıçramayı Shakhtar dönemi haricinde yapamamış çok değerli bir oyuncu. elli milyon euroluk transfer geçmişi olan bir oyuncu. Jiangsu'ya gitmeseydi belki oradan Avrupa'da Shakhtar'dan sonra başka bir takıma transfer olsaydı Beşiktaş'a gelmesi çok da kolay olmayacaktı ama şu anda Beşiktaş kadrosunda incelediğimiz üzere Alex Teixeira'nın yetenek puanı yüz kırk beş yüz altmış potansiyeli varmış. Şu an için tabii ona ulaşması imkansız gibi. Alex Teixeira'nın ardından Michy Batshuayi var. Batshuayi de Chelsea'den Beşiktaş'ta kiralık. Onun da yetenek puanı yüz otuz dokuz olarak belirlenmiş. Batshuayi'nin profili gerçekten harika seviyelerde. Son sezonlarda yaklaşık son beş sezondur gol yollarında sıkıntı çekse de Batshuayi Beşiktaş'ta sezona çok iyi başladı ve Beşiktaş santraforunun değişilmez ismi olarak gözümüze çarpıyor. Onunla birlikte tabii geliştirme beklediğimiz bir isim Ersin Destanoğlu'ydu. Tabii milli takım rotasyonunda Altay Bayındır, Uğurcan Çakır, işte efendim Mert Günok vesaire bir sürü kaleci var. Ama Ersin Destanoğlu onlardan bir tanesi olmalı kesinlikle. Ersin Destanoğlu'nun yetenek puanı yüz yirmi beş yüz kırk dörde kadar ulaşması bekleniyor. Muhtemelen yüz yirmi yüz elli potansiyel yetenek aralığı var kendisinin. yirmi yaşındaki bir kaleciye göre de profili gayet iyi. Dünyanın sayılı yirmi yaşındaki kalecilerinden bir tanesi kendisi. Yine merak edilen diğer bir isim Rıdvan Yılmaz olmuştu. Rıdvan Yılmaz'ın da profiline bakalım sizlerle birlikte. Bu arada ben Rıdvan Yılmaz'ın yetenek puanını sizlere söylemek istiyorum. Rıdvan Yılmaz şu anda yüz yirmi yetenek puanında ve yüz elliye kadar ulaşması bekleniyor. Önemli bir isim. Gelişme olarak da profilinde bayağı bir gelişme var. Geçen sezonlarda yüz beş, yüz dört, yüz üç gibi yetenek puanlarıyla geliyordu. Şu anda yüz yirmi yetenek puanıyla geliyor ve Beşiktaş'ın değişilmez sol beki Rıdvan Yılmaz olmalı bu sezondan itibaren. Onun dışında aşağı indik. Josef de Souza Beşiktaş'ın yine taşıyıcı kolonlarından bir tanesi. Onun da yetenek puanını sizlerle paylaşayım. yüz kırk beş yetenek puanında tam potansiyelinde şu anda ve otuz iki yaşında henüz. Beşiktaş'taki en büyük sıkıntı yaş olsa gerek arkadaşlar. Yaş ortalaması çok geniş bir, e, takım var Beşiktaş'ta. En son Mert Günok transferi de onlardan bir tanesi. otuz iki yaşındaki kaleciyi transfer ettiler. Mert Günok'un da yetenek puanı yüz otuz beş seviyesinde. Ersin Destanoğlu'nu oynatmam, onu oynatırım diyorsanız, e, bence iyi yapmazsınız. E, Mert Günok'u bir şekilde yollamaya bakın takımdan. Ersin Destanoğlu'nun potansiyeli çok fazla, ciddi paralar kazanabilirsiniz. Ersin Destanoğlu'nun ardından Cyle Larin var tabii. Larin geçen sene çok fazla gol attı ve yetenek puanında geliştirme beklediğimiz isimde yüz yirmi beş civarındaydı geçen sene yetenek puanı. Bu sezon yüz otuz beşe yükseltmişler ve potansiyeli de Larin'in yüz otuz beş tam potansiyelinde, daha da bundan ötesi olmaz demişler Larin'den. Onun dışında tabii burada aşağı indik. Kenan Karaman var. Kenan Karaman da milli takımda bayağı forma şansı buldu. yüz yirmi yedi yetenek puanıyla gelmiş. Onun da yüz yirmi civarındaydı yetenek puanı. Biraz yükseltme yapmışlar ona. N'Koudou merak edilen oyunculardan bir tanesi. Onun da yüz yirmi beşte kalmış yetenek puanı. Bakıyorum Can Bozdoğan kiralık olarak Schalke sıfır dörtten gelmişti Beşiktaş'a. Onun da yetenek puanı yüz on yüz kırk potansiyelle kendine yer bulmuş. Adem Ljajic'in profiline gelecek olursak Adem Ljajic'in fiziksel özellikleri çok aşağılarda kalmış ve Adem Ljajic ciddi bir, e, nerf almış. yüz on beş yetenek puanı yüz kırklara kadar ulaşmıştı zamanında. Beşiktaş Rıdvan Yılmaz'ın yanında bir sol bek transferi daha yaptı. Umut Meraş bildiğiniz üzere yüz yirmi yetenek puanıyla geliyor Umut Meraş'ta ama N'Sakala, Umut Meraş ve Rıdvan arasından en iyisi Rıdvan Yılmaz F M iki bin yirmi birde. Wellington'a bakalım. Wellington'un yetenek puanı ne seviyelerde diye soracak olursanız arkadaşlar sizlere onları söylemek istiyorum. Tabii Wellington'u bulabilirsem. Wellington, Wellington, Wellington. Wellington'un yetenek puanı yüz yirmi beş seviyelerinde arkadaşlar. Wellington profilini açayım sizlere. Wellington'un profilini ve Valentin Rosier'e geçeceğiz oradan. Onu da atlamadım. Atiba Hutchinson, Valentin Rosier'de bakacağımız oyunculardan bir tanesi.
Wellington'u bulamıyorum ya. Ben Wellington'u oku-, okuma özürlüyüm herhalde. Wellington'un profili de bu şekilde. Onun dışında Valentin Rozier var. Tabii Valentin Rozier çok ciddi bir pazarlık sonucunda transfer edildi. Ve Valentin Rozier'in yetenek puanı yüz otuz beş seviyelerinde, yüz kırk potansiyeli var. Yaptığımız save'lerde Valentin Rozier'in Juventus'a gittiğini gördük. Çok ciddi para kazanmıştı ondan Beşiktaş. En son dönemde tabii başka bir takıma gitmişti. Oradan transfer olmuştu Valentin Rozier. Yine de çok önemli transfer. Atiba Hutchinson otuz sekiz yaşında, zihinsel özellikleriyle ortalığı kasıp kavuruyor adeta ve Atiba Hutchinson'ın yetenek puanı yüz kırk seviyelerinde arkadaşlar ve geçtiğimiz sezon aldığı yükseltmeyi bu sezonda korumayı başarmış. Domagoj Vida var Beşiktaş adına önemli stoperlerden. Domagoj Vida'nın da yetenek puanı yüz otuz beş seviyelerinde geziniyor. Salih Uçan var yüz yirmi beş, herhangi bir geliştirme almamış Salih Uçan'da. Onun da bilgisini paylaşayım. Alanya'dan geldi profiliyle buralarda. Onun dışında Gökhan Töre yüz on beş, e, Oğuzhan Özyakup yüz on beş, efendime söyleyeyim Francesco Montero yüz on beş yetenek puanında kalmış. Necip Uysal yüz yirmi beş yetenek puanıyla Beşiktaş kadrosunda yer almaya başlamış. Şöyle bir taktiğimize bakalım. Taktikte ne yapabiliriz Beşiktaş'ta? Nasıl bir taktik varyasyonu izleyebiliriz? Onu düşünmek adına hemen bakalım Beşiktaş'ta ne yapabiliriz? Beşiktaş'ın kanat oyuncuları çok güçlü. Kanat forvet olarak da değerlendirilebilir. İçeride Batshuayi hücumcusu olarak da takımın değerlendirilebilir bir kanat oyunu, e, olduğunu düşünüyorum. Tiki taka Sergen Yalçın'a uygun bir taktik. Dikey tiki taka da oynayabiliriz. E, pres isteyebilir takım ama bakalım nasıl olacak. Kadro yapısı olarak da Beşiktaş'ta bu yapı uygun gibi Regista oynatabiliriz. Onun dışında bakayım burada. Burada çok bize uymadı. Tiki Taka'da neler varmış? Tiki Taka taktiklerine bakayım. Ee, bu taktik bize uyabilir diyor bak mesela. Ama oyun üç oyun kurucuyla oynarsak biraz sıkıntı yaşar mıyız? Onu da düşünmede değilim şu anda. Mesela bu şekilde defansif oyun kurucu merkez orta saha olarak mı oynasak yoksa daha farklı mı oynasak? Hemen şöyle bir açalım. Kendimiz bir taktiğimize bakalım. Kalede Ersin Destanoğlu ve Mert Günok arasında kalabilirsiniz. Ersin Destanoğlu'nu tercih etmenizi öneriyorum. Sağ bek için Valentin Rozier tartışmasız her zaman orada. Valentin Rozier'in bu arada yedeği yok arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Valentin Rozier'in yerine yanına bir yedek almanız lazım. Domagoj Vida, Domagoj Vida so-, sağ ayaklı bir stoper ve sağ stoperde oynar. Wellington zaman zaman sol bekte oynuyor. Wellington, e, özür dilerim, Wellington'la N'Sakala'yı karıştırdım. Wellington sol stoperde ya da Domagoj Vida sol stoperde oynayabilir.
Sol bek için alternatifler fazla. Ben Rıdvan Yılmaz'dan yana kullanmanızı tavsiye ederim. Rıdvan Yılmaz'ın potansiyeli çok fazla. İyi paralar kazanmanız için oynatmanız gerekiyor. Merkez orta sahaya geldiğimizde tabii burada birçok alternatif var ama Miralem Pjanic'i defansif oyun kurucu olarak bir numaraya yazıyoruz arkadaşlar. Onun üstüne tabii şuraya da ofansif oyun kurucu Alex Teixeira'yı yazmadan olmaz. Sağ açık içinde e, Rachid Ghezzal'dan başka bir alternatif olmazken sol tarafta Cyle Larin denenebilir. Ters ayaklı kanat oyuncusunda. Bu arada Cyle Larin sağ ayaklı, evet ters ayaklı kanat olurmuş. Ve Santrafor'da Batshuayi'den öteye bir yol yok arkadaşlar. Tabii bu solda bazı değişiklikler yapabilirsiniz. N'Koudou'yu zaman zaman burada değerlendirebilirsiniz. N'Koudou bura için uygun. Ters ayaklı kanat için N'Koudou bayağı uygun olduğunu söyleyebilirim. Ama buradaki rol için merkez orta saha tabii Atiba Hutchinson'dan başkası düşünülemez arkadaşlar. Souza var, Atiba Hutchinson var. Yani nasıl bir kadro yapısı yapacaksınız? Yine Beşiktaş'ta da tıkandığımız noktalardan bir tanesi maçına göre olacak ya da ya da ya da alternatif bir şey söyleyeyim size. Alex Teixeira'yı sol tarafta kullanmayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde olacak ve buraya Atiba Hutchinson gelecek arkadaşlar. Ama solda da tabii bu sefer Cyle Larin oynayamıyor. Cyle Larin mi yoksa Josef de Souza mı derseniz ben Atiba Hutchinson derim sizlere. Atiba Hutchinson ve burada da e, size David de Souza, David de Souza beni andı. Josef de Souza diyebilirim arkadaşlar. Josef de Souza, Atiba Hutchinson ve e, burada Miralem Pjanic oynayacak. Alex Teixeira sol açıkta oynamaya alışmalı bence. Onun dışında tabii zaman zaman bunlarda varyasyonlara da gidebilirsiniz. Beşiktaş adına taktiksel anlayış böyle olabilir. Pozitif futbol olabilir. Santrafor'da tabii Batshuayi'yi nasıl kullanmak istediğinize bağlı bazı durumlar. Batshuayi çünkü birçok rolde çok rahat bir şekilde oynayabiliyor arkadaşlar. Baktığınız zaman pivot santrafora kadar oynayabilen bir oyuncu. Zaman zaman ya Batshuayi'yi nasıl değerlendirmek istediğiniz tamamen size kalmış arkadaşlar. Tabii rollere de bakalım. Rollerde pasör stoper o kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız? Domagoj Vida pasör stoper için uygun değil. Wellington'a geldiğimizde Wellington uygun mu? Wellington bir nebze pasör stoper uygun. Onun için Wellington'u pasör stoper olarak değerlendirebilirsiniz. Rozier ve Rıdvan kanat bek oynamalı. David de Souza da, David de Souza deyip duruyorum. Josef de Souza da arkadaşlar geride büyük ihtimalle savaşçı orta saha olarak değerlendirilebilir savunma rolünde. Çünkü Atiba Hutchinson'la birlikte Atiba Hutchinson iki yönlü orta saha için epeyce uygun. Zaman zaman bu iki ismin yerini değiştirebilirsiniz. Josef de Souza da yine oynayabilir. Miralem Pjanic zaten tartışmasız bir e, Defansif oyun kurucu, zaman zaman onu da ofansif oyun kurucu hücum rolünde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mezalla bile olabilir zaman zaman. Rachid Ghezzal içeri gidecek. Rozier ile uyumu çok iyi ikisinin. Benim tavsiyem burada yaratıcı forvet olarak oynatmanız kendisini, Batshuayi ya da ikinci bir alternatif, Çalışkan oynayamıyor. Pivot oynatabilirsiniz. Pivot oynattığınızda bu iki oyuncuya çok ciddi yer açacaktır ve Rachid Ghezzal ve Alex Teixeira çok gol atacaktır. Şimdi talimatlara bakalım. Talimatlarda taki, ta, takımın hücum genişliğinin dar olmasını tavsiye ediyorum. Yine e, kanat oyuncularımız ve santraforumuzun birbirine yakın olması. Defanstan pasta çıkacağız. Burada zaten Miralem Pjanic, e, Josef de Souza ve Atiba Hutchinson gibi isimler var. Bunlara eşlik edebilecek. E, Alex Teixeira zaman zaman var. Salih Uçan var. Necip Uysal var. Onun dışında Oğuzhan Özyakup var. Adem Ljajic var kadroda şu anda. Yani birçok isim var. Mehmet Topal da var, zaman zaman oynayabilecek bir isim. Onun dışında rakip ceza sahasına paslaşarak gireceğiz zaten. Onu atlamamız mümkün değil. Yaratıcı oynayabiliriz çünkü ayakları çok iyi isimler var. Batshuayi de öyle, Alex Teixeira da öyle. Efendim söyleyeyim, Rachid Ghezzal, orta sahada Miralem Pjanic, en az beş oyuncu saydım arkadaşlar. Yani yaratıcı oynamamak için hiçbir sebep yok elimizde. Aşırı kısa paslıyı belki kısa paslı yapabiliriz. Tempoyu da düşüğe çekebiliriz. Ee, direkt böyle oynama biraz sıkıcı olabilir F M açısından. Onun dışında karşı pres oynayabiliriz. Kontraya kalkabiliriz ya da dağılımı koruyabiliriz. Biraz yaşça yüksek bir takım olduğunu söylemiştim Beşiktaş'ın. Bundan dolayı benim tavsiyem dağılımı korumanız yönünde. Topu hızlıca elden çıkar. Kalecimizin hızlı hareket etmesi iyi. Geriden oyunu stoperlere verecek. Stoperler bir an önce hızlı hücumda. Aslında hızlıca elden çıkarması da bir mantıksız. Neden olduğunu söyleyeyim. E, tempomuz düşük. Tempo ile çatışır. Yani hızlı çıkarması kontra atak kullanmayacağımız için bizim için çok önemli değil. Aslında hızlıca elden çıkarmaya da bilir. Onun dışında top rakipteyken offside taktiği kullanacağız. Stoperlerimiz iyi bu konuda ve ayakta savun demek istiyorum ben arkadaşlar. Ayakta savunmak önemli ee, ve takımlarınızı savunma genişliğini standart yapmanızı öneriyorum. Karşınızdaki takım dediğim gibi daha önceki Fenerbahçe, Galatasaray videolarında dediğim gibi rakibiniz merkezden oynamasını istiyorsanız böyle zorluyorsunuz ya da kanattan oyna diyorsunuz. Rakip kanattan geliyor. Kanattan oyna yaptığınız takdirde şu savunma boyunu biraz küçültün ve buraya gelin arkadaşlar. Şöyle hücum genişliğini yine biraz geniş yapın ki e, her halükarda savunma yaptığınız belli olsun. Yani savunmada ayrı taktik, defansta ayrı taktik diyebiliriz takım yapısı için. Ve son olarak bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. Şu taktik çok önemli. Çünkü iki tane iyi bekinin olduğu düşün, olduğunu düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Bunlardan birisi Rıdvan. Rıdvan'ın şurada bakın uzak direk, uzak direği seçiyorsunuz, kapatıyorsunuz. Burada geliyorsunuz Valentin Rozier'e, Rozier'i de seçiyorsunuz. Uzak direk diyorsunuz, kapatıyorsunuz.
Burada Rosier geliyor. Ortayı yapıyor. Alex Teixeira'ya atıyor. Burada Rıdvan geliyor. Raşit Ghezzal geliyor. Zaten iç forvet diye tabir ettiğimiz rolde oynadıkları için içeriye giriyorlar ve rahat bir şekilde golü atıyorlar arkadaşlar. Onunla birlikte Beşiktaş taktiğini bu şekilde değerlendirebilirsiniz bence. Yedeklerde de bayağı bir oyuncu var. Kenan Karaman da zaman zaman değerlendirilebilir. Efendime söyleyeyim Kyle Larin kesinlikle dışarıda kaldı. Adem Ljajic, efendim Oğuzhan Özyakup, Can Bozdoğan gibi isimler var. Şöyle Beşiktaş'ın maaşlarına bakalım. Batshuayi Entepe'de, Teixeira, Peranic, Domagoj Vida, Raşit Ghezzal, Adem Ljajic. Bakın Adem Ljajic'in kesin takımdan gönderilmesi lazım. Adem Ljajic'i geldiğiniz gibi ilk iş satıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım biz deneyelim hatta burada sizlerle beraber kaç para bonservis olur? altı yüz bin euro ya. Bu mesela iki buçuktan satmaya çalışalım. Oyuncu ne olacak? Hemen ileriye gidelim sizlerle. Bir şey gelir mi? Ha burada kabul ettik. Hemen ha, Bursaspor da var burada tabii bizde bir diğer şey. Ljajic'e teklifler yapıldı. bir nokta iki milyon euro veriyorlar mesela Ljajic'e, yani çok da enteresan. Onun dışında burada N'Koudou'nun maaşı biraz yüksek. Valentin Rosier bu arada opsiyon alındı Valentin Rosier için, hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Valentin Rosier alınmamış mıydı arkadaşlar? Valentin Rosier transfer edilmemiş miydi? Evet alınmış, bakın arkadaşlar yazıyor. bir yedi yirmi ikide bonservisiyle Beşiktaş'a gireceği söyleniyor kendisinin. Bu da önemli bir durum Beşiktaşlı arkadaşlar adına. Ve son olarak Beşiktaş'ın altyapısına bakmadık arkadaşlar. Beşiktaş'ın altyapısına da bakalım sizlerle birlikte ve ondan sonra videonun sonuna geliriz. Beşiktaş U on dokuz takımında kimler var? En yüksek potansiyelli Aydın Hasiç gerçeği var tabii. Aydın Hasiç buralarda e, yer alıyor. İyi pro potansiyeli profili var kendisinin. Onunla birlikte Jeremy Lens, Oğuzhan Akgün yüz otuz dokuz yetenek puanı. Oğuzhan Akgün nerelerde? Bu arada Kartal Kayra Yılmaz'ı da göstereyim. Onun da potansiyeli yüz otuz sekiz olarak belirlenmiş. E, geri geldiğimde ne demiştim? Oğuzhan Akgün demiştim. Oğuzhan Akgün de yine Ergene Velimeşe Spor'da kiralık olarak bu sezonu geçirecek. Sağ açık oyuncusu. Onun da potansiyeli yüz otuz dokuz seviyelerinde. Aşağılara indiğimizde Utku Yuva Kuran burada kalmış. Enteresan olmuş o da. Yani zaman zaman kaleyi paylaşıyor çünkü e, takımda. Utku Yuva Kuran da Fatih Karagümrük'e kiralık olarak gitmiş bir oyuncu. yirmi üç yaşında artık tabii alt takımda olması biraz absürt. Onun dışında bakıyorum böyle çok da ağım şağım, hani yetenek puanı çok iyi diyebileceğim bir oyuncu potansiyeli olan oyuncu Atakan Üner var belki. Atakan Üner de şu anda sakat. Atakan Üner de zaman zaman kiraladığımız oyunculardan bir tanesiydi Beşiktaş'tan. Evet dostlar, F M yirmi ikide Beşiktaş kadrosunu sizlerle birlikte incelemeye çalıştım. Umarım Beşiktaş kariyeri yapacaklar için faydalı bir rehber videosu niteliğinde olmuştur diye söyleyebilirim. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.